Merhaba sevgili Kova burcu dostum. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Güneş, yükselen ve ay burcu kova olan dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim. 16 Ocak 2023 haftası haftalık kahve falınız için şu an buradayım. Huzurunuzdayım değerli dostlarım. Eğer sizler de şu an kanalımdaysanız tekrar hoş geldiniz. Hazır mısınız sevgili kovalar? Hazırsanız ben sizin adınıza kapatmış olduğum fincanı çevireceğim ve yorumlamaya başlayacağım. Sevgili kovalar için neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı siz değerli dostlarım için, bakın sizler de görün lütfen, çeviriyorum ve sizlerle paylaşıyorum her zaman olduğu gibi. Dilerseniz bu videoyu beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Bildirimlerinizi açarsanız eğer. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde birçok kişiye ulaşma şansını elde ediyorum sevgili Kova burcu dostum. Bir bebek geliyor ama. Ya da bir hamilelik haberi alacaksınız sevgili Kova burcu. Aileye üçüncü bebek geliyor ama bu üçüncü bebek ya üçüncü evladınız ya üçüncü torununuz ya da üçüncü yeğeniniz. Bu haber herkesi çok mutlu edecek. Beklenmedik bir anda gelecek bu hamilelik haberi. Bakın çarşaf çıkmış burada da. Bize yakın birinin de evlenme işini üstleneceksiniz. Onun evlilik telaşını, onun yanında olacaksınız, destek olacaksınız. Ya da siz mi dünya evine giriyorsunuz? Sevgili Kova, bu koşuşturma içerisindesiniz. Bir hazırlık var, böyle bir çeyiz hazırlığı. Yaşadığın aşkta gerçekleri gördün mü, görmek üzere misin sevgili Kova burcu? Bir pencere açılmış sizin için. Sezgilerin sayesinde bu hafta yaşadığın ilişkide gerçekleri fark edeceksin ve göreceksin. Dinozor çıkmış bakın burada da. Çok yorgun mu hissediyorsun kendini? Kabuklaşmış düşünceler. Kendini yenileyeceksin. Düşüncelerini yenileyeceksin Kova burcu. Enerjini tazeleyeceksin. Şu yorgunluğunu üzerinden atacaksın. Ve enerjini tazelemenin bir yolunu da er ya da geç buluyorsun.
Abartılı sözler veren bir kişiymiş bu kişi zaten hayatınızda kişi. Bunları fark edeceksin. Net tavrını koyacaksın ona karşı. Hayır diyeceksin bu sefer. Daha önce de birkaç hatasını ya da sözünü yakalamışsın bu kişinin ama vazgeçmişsin, ilişkiyi devam ettirmişsin. Ya çok sevmişsin, vazgeçememişsin ya da bağlanmışsın. Ama bu hafta kararlısın. İkilemde kalmayacaksın artık. Kararını vereceksin. Eğer yalnızsanız da sevgili Kova burcu iki kişi arasında kalma durumunuz var bu hafta. O iki kişi arasında kalacaksınız ama bir kişiyi tercih edeceksiniz. Bakın bir aşçı var burada sevgili Kova burcu. Beyazlar içinde bir aşçıyı andırır gibi. Bolluk, refah ve saadet işaretidir. Yeni bir kapı açılıyor size. Parayla ilgili bir beklenti içerisindeyseniz ya da borcunuz varsa bunu ödeme kolaylığı sağlayacak bir para geliyor size. Kavga istemiyor gibisin bu hafta. Böyle tartışma ortamlarından kaçacaksın. Birilerini de barıştıracaksın sevgili Kova burcu. Arabulucu olacaksın. Çok fazla göz var üzerinizde. Sizi konuşacaklar bu hafta. Çok fazla konuşacaklar ve hatta kulağınıza gelecek bu konuşmalar. Çiçekler var çevrende. Bulunduğun yerdeki insanlar senin yaşamını çok etkiliyor sevgili Kova. Ama sen o çiçekleri besleyenlerle olacaksın. Diğerleriyle değil. Sana zarar verenleri uzaklaştırıyorsun kendinden. Bir şeylere geç kalmış gibisin. Ya da geç kaldığını düşünüyorsun. Biriyle önemli bir konuşma yapmak istemişsin geçmişte ama konuşamamışsınız. Bazı sorunlar ya da bazı kişiler girmiş. Ya da zamansızlık. Zamanı iyi yönetememişsin, kullanamamışsın. Ya o başka bir yerde ya da sen başka bir yerdesin.
O kişiye ulaşacaksın bu hafta. Kaçırdığın zamanı telafi edeceksin sevgili Kova burcu. Bu sefer geç kalmayacaksın söyleyeceklerinde. Çok önemli bir görüşme ya da önemli bir konuşma senin için. Seni ilgilendiren bir konuşma. Gözlük var bakın burada. Yani sizi bu hafta bazı olayların içine çekmeye çalışan insanlara inanmayacaksınız. Daha dikkatlisiniz. Yardımlar yapacaksın sevgili Kova burcu ve siz yardım ettikçe de paranız çoğalıyor, artıyor ve bereketleniyor. Neyle ilgili bir belirsizlik yaşıyorsunuz? Bir belirsizlik içerisinde gibisiniz. Bu belirsizlik sizi çok korkutmaya başlamış. Laf, söz duymak istemiyor gibisiniz. Bakın cımbız çıkmış burada. O sözleri ya da o dedikoduları duymak sizin canınızı yakıyor gibi. Kulaklarınızı kapatmışsınız. Üzülmemek için. Bir odanın içerisindesiniz. Ama o belirsizlik kalkıyor artık. Daha belirgin olacak neyse. Daha netleşecek. Elinizde bir süpürge var çünkü. Ve yeni bir başlangıç yapacaksınız yaşamınızda. Rahatlayacaksınız bu başlangıcınızda. Ferahlık var. En önemlisi kendini seviyorsun artık sevgili Kova burcu. Aynada kendine bakıyorsun ve kendini seviyorsun. Kendini fark edeceksin. Neler yapabileceğini fark edeceksin. Sağlığınız da iyi sevgili Kova burcu. Eğer bunu endişesini taşıyorsanız sağlığınıza kavuşacaksınız. Burada bir sonuç alacaksınız. O sonuç da inşallah temiz çıkıyor. Gazete çıkmış ama bir haber bekliyorsunuz. Bu işle ilgili bir haber ama o haber biraz gecikebilir. Başka bir yerden bir başvuru mu yaptınız, bir görüşme mi yaptınız, oradan gelecek. Beklemediğiniz bir yerden gelen bir haber var.
Bir okul çıkmış ama burada. Yeni bir okula mı başlayacaksınız? Böyle bir karar mı alacaksınız? Ya da yeni bir eğitime mi başlayacaksınız? Onunla mı ilgili bir belirsizlik yaşıyorsunuz eğitiminizle ilgili? Bu eğitime bu hafta karar vereceksiniz artık. Kararlı olacaksınız. Bu hafta çok güzel geçecek sevgili Kova burcu senin için. Çok rahatlayacaksın. Bir ferahlık var. Böyle çanak çömlek çıkmış ama böyle bir sanatla mı ilgileneceksiniz bu hafta? Kendinizi böyle bir başlangıç mı yapacaksınız sanatsal bir faaliyette? Bakın dörtgen var. Bu sizin huzurlu olacağınızı gösteriyor. Belki de bir hobiye başlayacaksınız. Mutlu olacağınız, huzur bulacağınız bir hafta. Aile içerisinde ne yaşanıyorsa da mutlu olacağınız haberler alacaksınız. Huzur yakalayacaksınız. Bilezik çıkmış bakın burada da. Bir rüya görmüşsünüz. O rüyanızdan çok etkilenmişsiniz sevgili Kova. Bir vazife mi verildi size? Bir görev mi verildi? O görevi yerine getireceksiniz. Bu rüya onunla mı ilgili? Üstlenmiş olduğunuz bir görevi başarıyla yerine getireceksiniz. Ve takdir göreceksiniz, takdir edileceksiniz ve çok konuşulacaksınız. Çok popülersin sevgili Kova burcu bu hafta. Ya bir bilezik hediye edilmiş ya da bir bilezik alıyorsunuz. Bir takdir toplama. Evliliğinizde bir sorun yaşıyorsanız, bakın civciv çıkmış burada da. O sorun tamamen ortadan kalkacak. Küslük varsa da o küslük bitiyor artık. Dargınlık varsa, yanlış anlaşılma varsa bu evlilik tekrar kurtarılıyor. Tekrar ayağa kalkıyor.
Bakın kemer çıkmış burada. Yani bu evlilikte bir kişi çok bencilce davranmış. Ve onu fark etmiş artık. Fark ettiği için bir özür dileme, bir affedilme durumu var. Bakın taç başınızda sevgili Kova burcu. Bu iyi bir gelecek göstergesi. Böyle bir sembol. Yüzünüzde bir değişiklik mi yaptınız? Ya da saçınızda? Ya da bir operasyon mu geçirdiniz? Ya da operasyon mu geçirmeyi düşünüyorsunuz? Bir estetik ameliyat yüzünüzle ilgili. Başarılı olacak inşallah. İyi bir sonuç alacaksınız. Sonuçtan mutlu olacaksınız. Parayla ilgili sizi kandıran ya da dolandıran birisi çıkmış burada. Canınızı yakmış bu kişi. O para da size geliyor sevgili Kova burcu. Bakın dondurma külahı çıkmış burada. Böyle bir çocukluk arkadaşı tekrar sizin hayatınıza girmeye çalışacak. Ya da bir çocuğa yardım edeceksiniz. O yardımın da karşılığını kat ve kat göreceksin. Sevgili Kova burcu dostum, İnşallah yorumumu beğenmişsindir. Beğendiysen beğen butonuna basabilirsin. Sevdiklerinle, dostlarınla, arkadaşlarınla paylaşabilirsin videolarımı dilersen. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilirsin. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan beni takip edebilirsin. Dilersen bildirimlerini açabilir. Diğer videolarımdan istersen haberdar olabilirsin. Haftalık videolarımla her hafta sizlerle olmaya devam edeceğim. Tabii ki sizler istediğiniz sürece destekleriniz sayesinde sevgili Kova burcu dostum, değerli takipçim, tekrar görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.